Merhabalar yavru kuş. Her insanın hayatında birçok durumu değiştiren bir dönüm noktası illaki vardır ya. Benim en büyük, en güzel dönüm noktam senin yedi yıl önce benim hayatıma girmen oldu. Hayatımda olduğun yedi yıllık süreçte çok güzel anılara sahip oldum ve gelecek anılarımı hep seninle yaşamak istedim. Gelecek her anımda ve her anımda benimle olmak ister misin? Benimle evlenir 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 misin? Bir ömür boyu bana kahvaltı hazırlar mısın aşkım? Benimle evlenir misin? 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 Benimle evlenir misin?
Merhaba. Mustafa ile evlenir misin?
Benimle evlenir misin? He?
Ay.
Olur mu?
Ne?
Olur mu?
Ne olur mu?
Evlenir misin?